Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Batuhan Güneş. Kemirgenhanenin son durumu kısaca böyle. Yarın 8 adet canlımızı yeni sahiplerine göndereceğiz. Kafeslerini hazırladık. Kızımız Portakal. Portakal'ın kafesini Suriye Hamster proje kafesi yaptık. İçerisine sadece dekotadan bir adet ev, bir adet tahterevalli yaptık. Projemize devam edeceğiz. Sağ köşeye ve sol köşeye birer tane köşe evi yapacağız. Sütlaç kaplarını onun üzerine koyacağız. Bir adet de 25 santimetre çark yapacağız. Tamamını dekotadan tamamlayacağız. Ondan sonraki projemiz panda maçlarımız. Panda maçların ebatları küçük olduğu için onları da karıştırma çubuklarından, tüm aksesuarların çarkları dahil karıştırma çubuğundan yapacağız. İsterseniz projemize devam edelim.
Arkadaşlar ben kumsal kızımız portakal için bir çark yapacağız. Bir de köşe evleri yapacağız iki tane. İki tane. Yani köşeleri koyacağımız ev yapacağız kare.
Evet arkadaşlar, Kumsal'ın dediği gibi bir adet 25 santimetre çark, 2 adet de köşe evi yapacağız. Ben şimdi telefonu Kumsal'a vereyim. Projelerimizi çizelim. Köşe evlerini 12 santimetreye 12 santimetre, yüksekliğini yine 8 santimetre yapacağım. Şu şekilde basit küp evler yapacağım. Blok not tarzı. Üstlerine de sütlaç kaselerini koyacağız. Sütlaç kaselerini koyduğumuzda yem ve su kirlenmemiş olacak. Bir de 25 santimetre tencere kapağını kullanarak, 25 santimetre tencere kapağını kullanarak bir adet yine dekotadan çark yapacağız.
Evet. Sen koyacağız. Evet arkadaşlar.
Çarkın miline kalem yerleştireceğiz.
Evet.
İsterseniz dekotalarımızı çizip yine imalata kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar, portakalın çarkı için dekota malzemelerimizi hazırladık. Çarkımızı biz tek taraflı yapacağız. Yani çarkımızın bir tarafından giriş olacak. Hayvan kendine zarar vermesin diye çarkımızın altında böyle bir boşluk bıraktık. Hem ayakları takılmayacak. Bu arka tarafı, bu taban kısmı, bu çarkımızın arka taraftaki ayağı, bu da ön taraftaki ayakları. Malzemeyi kesip kapı açtığımız için iki tane üst üste kestik. Şimdi gelelim en önemli noktaya. Çarkın bant kısmı, yani dış çerçevesini neyden yapıyoruz? Dış çerçevesini de dekotadan yaptık. Falçata yardımıyla dekotaları böyle birer santim, birer santim, birer santim çizerek bir kesik oluşturduk. Bu kesikleri de yavaşça kırarak, yani çatlat, bu çatladı. Pardon, tek elle becerttiremiyorum.
Böyle yavaşça kırarak bir bant elde ettik. Bantlarımız bu şekilde. Şimdi tek elle çok doğru olmuyor, bir de sol elle. Şimdi ben Kumsal'a vereyim telefonu ve biz bunları birleştirelim. Kızımız Karamel için yeni bir çark yapalım.
Arkadaşlar Kumsal bana kızdı. Kızımız Karamel için demişim. Ama bizim kızımızın adı Portakal. Bizim eski hamsterımızın adı Karamel'di.
Evet. Evet.
Şimdi arkadaşlar ön kısımdan başlayacağım.
Karamel değil arkadaşlar.
Ön kısımdan başlayacağım.
Bizim o hamster değil. Yine birimizde biliyorsunuz hamster değil o. Zaten biliyorum.
Yine açıklıyorum. Hızlı yapıştırıcı kullanacağız.
Evet.
Ama hayvanlara zararlı olduğu için biz bunu yıkıyoruz.
Renk yıkıyoruz. Evet. Yıkıyoruz.
Ama o zaman ben sözü Kumsal'a bırakayım. Kumsal ne yaptığımızı anlatsın size.
Evet.
Çünkü beni konuşturmuyor.
Arkadaşlar şu an hamsterlara koşma yeri yani çark yapıyoruz. Eşyalarımız kalemler boyamak için falçata bir de gördüğünüz kadarıyla evet bir de hızlı yapıştırıcı.
Dekota. Söylemedin değil mi? Unuttun değil mi adını? Evet, ben bu hızlı yapıştırıcının ağzını biraz açayım.
Evet arkadaşlar açtım babam. Arkadaşlar.
Bizim videonun ortasında hızlı yapıştırıcı bitecek galiba Kumsal.
Evet.
Arkadaşlar ben bu çarkın dönecek kısmı geniş deldim. Yani kalem burada rahat dönüyor. Diğer kısmı sert deldim. Orası sabit kalacak.
Arkadaşlar yakından göstereyim şöyle.
Bunları parça parça yaptım. Bizim dekotalarımızda Kumsal resim yapıyordu.
Evet.
Ben onları değerlendirmek için.
Evet arkadaşlar böyle yaptık. Yani onları bu şekilde yaptık.
Önemli olan portakalın sevmesi.
Evet. Bu arada kız karamel doğurmuştu şimdi tekrar hamile.
Portakalı inşallah sever. Peki kız karamel hangi hayvan? Bir köpek mi o?
Hayır, hamster da değil yine.
Evet, yine pik.
Unuttum ben yine bir kere. Zor söylüyorum arkadaşlar, unuttum. Ama kız karamelle erkek karameli unutmadık tabii. Tabii Pikachu'yu da.
Evet, bizim bir de Pikachu diye bir guinea pig'imiz var.
Evet.
Bunların adlarını kim veriyor?
Sarı. Ben, babam, annem.
Evet,
Orada panda gelmiş. Panda da gelmiş arkadaşlar.
yeni bir guinea pig'imiz var bizim siyah beyaz.
Evet panda. Evet. Onun ismi panda olsun bence. İsimlerini yazın bilmiyorum. Hayır.
Peki burayı gösteriyor musun?
Evet. Şimdi.
Bu az önceki kırdığımızı tekrar alacağız.
Evet. De. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle bir çark elde ettik. Yani, evet.
Daha çarkı elde edemedik.
Çark elde edemedik ama evet.
Arkadaşlar biz ürünleri hayvanlar için yapıyoruz. Çok üzerine düşmüyoruz ve siz bilgilenin diye yapıyoruz.
Evet.
Aslında bunları mükemmel yapabiliriz saatlerce uğraşıp.
Evet portakal için yapıyoruz. Portakal için yapıyoruz.
Kumsal burayı gösterir misin kızım? Arkadaşlar az önce kıramadığımız dekotu buydu. Şöyle yavaşça kırıyoruz kopartmadan.
Evet arkadaşlar şöyle kırıyor.
Bundan bant elde ediyoruz. Yani ben.
Bant elde ediyoruz. Yani koşu bandı gibi.
Evet, koşu bandı gibi bant elde ediyoruz ve tam oldu.
Evet bant. Koşma bandı.
Evet, koşu bandı elde ediyoruz.
Evet. Yani hamsterlar için koşu bandı yapıyoruz. İşte. Koşu bandı yapıyoruz hamsterlar için.
Arkadaşlar bu kadar büyük bir alan Suriye hamster için yeter.
Evet.
Şimdi bunu ben kapağını yapıştırayım.
Evet. Evet kapağı şöyle. Evet.
Kumsal'a bakın her yeri boyamış.
Evet ya boyadım yalnız. Burası benim oyuncak sepetimden yararlanıyoruz. Yani oradan alıyoruz. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum.
Evet Kumsal, başka ne yapacağız biz portakala?
Portakal bir de köşe evleri yapacağız.
Ama onların videosunu çekmeyeceğiz çünkü bizim nasıl ev yaptığımı herkes gördü. Ev yaptığımızı.
Evet.
Onları direkt hazır halde bir sonraki videoda gösteririz.
Evet arkadaşlar. Hazır halde siz görmeyeceksiniz ama biz elde edeceğiz yani.
Biz onları yapacağız.
Kare evler yapacağız zaten. Kare portakal için yapıyoruz.
Ne için yapıyoruz peki evleri biz? Ama yemleri pislenmesin diye.
Evet. Ya.
Arkadaşlar buradaki hassasiyet önemli. Bunu yamuk yaparsanız yamuk döner.
Evet.
O yüzden şu an zorlandım. Hani sadece yapıştırmak değil. Yamuk yapıştırırsanız yamuk döner.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz boşluk orayı siz yapmayın. Çünkü yoksa bozulur. Yani.
Şikayet etme beni, yamuk mu yapmışım yani?
Evet.
Evet Kumsal beğenmedi, ben yamuk yapmışım.
Evet. Şöyle.
Evet arkadaşlar şimdi ben bunu komple sağlamlayacağım.
Evet sağlam değil.
Bundan sonraki işlem kolay. Ev yapar gibi, tahterevalli yapar gibi. Önemli olan bu çarkı yapmaktı.
Arkadaşlar gösteriyorum. Şu biraz hızlı.
Ben bir şey söyleyeyim mi Kumsal? Hızlı yapıştırıcı bitecek galiba.
Evet arkadaşlar.
Benzin bitecek galiba da benzin bitecek. Yok bitmeyecek kızım. Ağzı azıcık dolmuş. Ben şimdi hızlıca sıktım onu.
Arkadaşlar hızlı yapıştırıcımızı sıkıyoruz. Sprey.
Arkadaşlar çarkımızı yaptık.
Evet.
Bunu bir adet kalem yardımıyla döndüreceğiz. Şöyle. Bir de bunu kasnağın ayaklarını yapalım. Kasnağı bitti.
Evet, bitti o. Şimdi ayaklarına geçtik arkadaşlar.
Arka tarafını bu malzemeden yapacağız.
Evet. Evet, şöyle.
Şöyle hızlı yapıştırıcı süreyim ben.
Küçük bir kalemle döndüreceğiz. Yani o sıkıntı değil. Ama ortasında dönmek çok zor olacak.
Evet, bir kalem yardımıyla.
Çünkü o arkadaşlar.
Aşağı yapıştı kız. Kolay dediğimiz yerde zorlandık.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada videolar uzun olmasın diye ben hızlı yapıyorum.
Evet.
Yoksa reklam sektöründe çalışıyorum ben. Paramı yani dekotodan kazanıyorum. Daha da düzgün işler yapabiliriz şu an.
Şöyle.
Hem işten geldim yorgunum hem de video hazırlamak için hızlı yapıyorum.
Arkadaşlar göstereyim şuradan tek. Şöyle. Şöyle kadar öyle. Şöyle bir şey yaptık. Ne olduğunu ama ben bilmiyorum yani.
Bu kısım şey
Ha, o kapı galiba. Kapı, evet arkadaşlar, o kapı. Arkadaşlar bu kapımış. Al. Ben belli edemedim. Yani
buradan girecek.
bu.
Arkadaşlar bir tek kalemi takması kaldı aslında.
Evet.
Son noktaya geldik. Ben biraz fazla yapıştırıcı sıkmışım.
Evet, yere yapışmış arkadaşlar. Onu da çatayının kesti babam.
Evet kumsal. Kumsal hemen ispiyonluyorsun beni.
Kesti yani, kesti.
Arkadaşlar burada en büyük rol şu an kalemin. Kalemi ne kadar düzgün yerleştirirsek o kadar düzgün dönecek. Şu an kasnağımız da bitti.
Arkadaşlar.
Ayak kısmımız da bitti. Biraz kuruması lazım.
Evet. Sprey.
Evet, hızlı yapıştırıcı için sprey sıkıyoruz.
Evet.
Evet, şimdi şu şekilde bir kontrol edelim.
Evet.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar.
Kalemimizin işi bitti. Kalemimize elveda diyebiliriz. Bir adet kutuya mesela.
Aslında tatlı kalem koyabilirdik.
Ama o tahta kalem istemiyoruz. Tahta kalem koyarsak ağaçlar kesilir. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu bu tarafını 0'a 0 yapıştıracağım.
Yapıştır babacığım. Yapıştır. Şimdi arkadaşlar bunun boyasması.
Ama benim hızlı yapıştırıcımın ucu kapanmış.
Evet. Kapanmış diye arkadaşlar ben bunu boyayacağım.
Arkadaşlar hızlı yapıştırıcı bitti.
Evet.
Ben size şöyle toparlayayım olayı. Kumsaldan alacağım şey kamerayı bir saniye.
Evet.
Ben bunu hızlı yapıştırıcı bitti. Ben bir de bunu boyanmış haliyle video atmak istiyorum.
Evet arkadaşlar şöyle dönebilirsinler diye büyük bir yer yaptık. Yani yemekler de dönebilir bunda büyük yaparsanız.
Evet, bunun büyüğünü kirpiler içinde kullanabilirsiniz.
Evet.
Alayım kumsal. Şimdi arkadaşlar kasnağımızı bitirdik. Bir adet kalem koyacağız. Hızlı yapıştırıcımız dondu. Gördüğünüz gibi bitti hızlı yapıştırıcımız. Ben onu yapıştıracağım birazdan. Şimdi kalemin burasına hızlı yapıştırıcı dökeceğiz. Ve burasına hızlı yapıştırıcı dökeceğiz. Araya birer santim boşluk bırakacağız ki bu çark dönebilsin. Ben bunu biraz ayar yapacağım. Şu an biraz dengesiz dönüyor. Aslında dönüyor. Ama dengesiz dönüyor.
Evet.
Ben bunu bir ayar yapacağım. Birazdan görüşmek üzere.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Az önce bazı aksaklıklar yaşadık. Hızlı yapıştırıcımız bitti. Portakal gördüğünüz gibi çarkından kolayca çıkıyor. Tekrar giriyor. Şu an alışma aşamasında. Çarkı bitirdik, yıkadık, boyadık. Boyanın fazlasını peçeteyle aldık. Çarkı dediğim gibi duvara dayalı imal ettik. Şu şekilde. Dönüş açısını da ayarladım. Şu an gayet sessiz dönüyor. 2 adet daha köşe evi yapacaktık. Biri sağ köşeye, biri sol köşeye yemlikler için. Onlar için malzememiz kalmadı. Daha doğrusu hızlı yapıştırıcımız kalmadı. İnşallah yarın onları da tamamlayıp bu projeyi bitireceğiz. Başta söylediğim gibi Suriye hamster'ı için Dekota'dan, tüm aksesuarları Dekota'dan imal edeceğiz.
2-3 adet ev, 1 adet tatrivalli, 1 adet çark. Bunların hepsini dekotodan yaptık. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdık. Yıkadık, boyadık ve sağlıklı bir şekilde hayvanımıza verdik. Kızımız Portakal'a. Sıradaki projemiz Panda Mice'lar. Panda Mice'lara ağda çubuğu, çay karıştırma çubuğu, dondurma çubuğu gibi ahşap materyallerden aksesuarlar yapmaya başlayacağız. Ev, çark, tatrivalli. Onlar için tırmanma kulesi de yapacağız. Ufak oldukları için alanımız var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.